Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Clash Royale videosu sizlerle birlikte yeni gelmiş olan kabus yarasalar mücadelesi sizlerle birlikte tamamlamaya çalışıyor ve bu güzel mi güzel yarası ifadesini de kazanmaya çalışıyor olacağız. Daha fazla Clash Royale videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyerekten sevgili arkadaşlar destemiz bu şekilde. Elektro büyücü, Tesla, buz büyücüsü, altın şövalye, çarpma, elektro ejder, elektro dev ve kasırga olmak üzere destemiz bu şekilde. Etkinliğin olayını anlatmam gerekirse arkadaşlar, arenadan sürekli yarasalar geliyor. Yarasalar da görünmez olduğundan dolayı sadece büyülerle müdahale edilebiliyorlar. Ya da böyle düşme hasarı olan birlikler engelleyebiliyor. Düşme hasarı olan birlikler özellikle çok değerli bu konuda. Bu arada buz golemi de güzel bir fikirmiş ama yani işe yarayacağını düşünmüyorum ben kullanmaya kalksam. Neyse hadi bakalım başımıza neler gelecek. Desteği tam olarak tutturduktan sonra kaybetmedim diyebilirim. Yani bir kere falan kaybetmişimdir belki. Yani onun dışında güzel bir performans sergiledim bu desteğiyle. Bakalım kazanabilecek miyiz? Umarım kazanırız. Umarım bir sıkıntı olmaz. Umarım kaybetmeyiz. Şu anda 6 galibiyetimiz var. Eğer ki 10 galibiyete ulaşırsak zaten biliyorsunuz ki ifadeyi kazanacağız. Umarım kaybetmem. Peso ile olduğu için her ne kadar sıkıntı olmasa da boşa gitmesini istemem ya. Kaybetmek istemem. Boş boşuna zaman kaybetmek istemem. Bu arada neden şimdi elektro ejder kullandım bir fikrim yok ama neyse ki artışlı mücadele aynı zamanda bu. Yani 1 dakika geçtiğinde 2 kat iksire geçiyoruz. Bu da bizim için güzel bir senaryo. Bizim için bayağı tatlı bir senaryo. Arkada elektro devi kullanacağım çünkü adam zaten bilici kullanıyor. Savunma olarak da top vesaire kullanmasından ötürü. Bu arada keşke Tesla'yı düzgün kullansaydım. Neyse olur böyle hatalar. Kuleyi kaybetmedikten sonra bizim için çok çok sıkıntı değil. Çünkü bizde elektro dev var. Elektro devimiz olduğu için o konuda bir tık rahatız. Şuradan hemen topu alalım bu arada. Altın şövalyeyle güzel. Buz büyücüsüne de vurduk orada. Umarım bizim elektro dev kuleye yaklaşabilir. Yaklaşırsa tatlı olur. Biraz hasar verir çünkü. Buz büyücüsü son anda menzilden çıktığı için ölmedi. Tekrardan elektro devi atıyorum. Ya bir yerden sonra böyle olacak zaten arkadaşlar. Dümdüz elektro dev atacağız. Dümdüz elektro dev atıp adamı darlayacağız. Ki zaten adam topu çok kötü kullandı. Çok kötü kullanma sayesinde görünmez olan yarasaları da alan elektro ejderimiz bize kuleyi kazandıracak az sonra. Kasırgayı da bu tarz durumlarda saklıyorum. İşte buz büyücülerini çekmek için vesaire ya da yarasaları direkt olarak öldürmek için. Kasırga aşırı derece kritik bir kart. Özellikle bu mücadele ben bayağı bir önemli olduğunu düşünüyorum. Zaten buz büyücüsü, elektro büyücünün önemini anlatmaya gerek yok. Onların ne kadar kritik olduğunu görüyorsunuz. Güzel sağlam iş çıkartıyorlar. Altın şövalyeyi de charge hasarı için. Yani baskılamak amaçlı şampiyon olsun diye kullanıyorum.
Bu tarz mücadelelerde muhakkak kuleye ihtiyacımız var. Kule bayağı bir kritik yani. Özellikle böyle elektro dev falan kullanan adamlara karşı bayağı bir önemli. Ama tabii eğer ki karşı tarafı yıldırımı varsa, ki ben yıldırım kullanmıyorum bu mücadelede. Çok fazla iksir gerekeceğinden ötürü. Hani kullanmak istemedim yıldırım. Yıldırım da bayağı kritik. Yani zaten topa da bir de zayıflatma geldi. Top nerf yedi. Top nerf yediği için bizim için güzel bir senaryo. Çünkü Tesla kullanıyoruz. Ve ilk maçımızı kazanmayı başardık. Yani biricinin çok fazla şansı yok ya. 2-6 belki zorlayabilir ama 2-6'da sadece alev topu havaya vurabildiği için, görünmez yarasaları alabildiği için ve de buz golemi güzel kullanılabilirse buz golemi durdurabilir ama buz golemi artı birinci kombosu çok fazla iş yaptığından ötürü birinden ödün vermek zorunda kalacak 2-6 kullananlar için. Ondan dolayı da sıkıntı çekmeyeceğimizi düşünüyorum çok fazla. Zaten buz büyücümüz var, elektro büyücümüz var. Elektro büyücü ejder hepsinden var yani. <laughs> Hangisini söylediğimi unuttum. Hastalıktan da yeni çıktığım için insan ister istemez birazcık afallayabiliyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. İşte şöyle bir sıkıntı var tabii ki. En çok can sıkan olay da bu zaten. Bir tane yarasa için büyü kullanmak zorunda kalmak. Bu bayağı can sıkıcı bir durum ama maalesef yapacak bir şey yok yani. Yoksa o yarasa olay çıkartacak. Ya da şey de yapabilirsiniz isterseniz. Elektro ejder kullanıp elektro ejder 3 kişiye vurabiliyor ya, 3 hedefe vurabiliyor ya. O sayede de şey yapabilirsiniz isterseniz. O sayede zincirleme hasar verip de görünmez yarasaları da alabilirsiniz. Aldırtabilirsiniz. Bayağı bir iş yapıyor gerçekten bu da. Ondan dolayı elektro ejder kullanıyorum da. Aşırı işlevsel bu konuda. Orada ben direkt topu alayım ya. Güzel. Topa yani sırf topu koruyacak diye adam kar topu attı. Bir canı kalmış olan altın şövalye. Saçma gerçekten. Kasırganın değerini bir kez daha gördünüz şu anda. Tak, buradan hemen elektro devi atıyoruz. Elektro devi atmamızla birlikte direkt olarak kasırgayı kullanacak. Çünkü havai fişekçi var. Ama keşke havai fişekçi ölseydi. Ve buz büyücüsünün hasarı olmadığı için pek ölmemesi gayet normal. Adam biraz sıkıntı yaratacak bize. Ama biz de elimizden geleni ardına koymayacağız. Umarım maçı kaybetmeyiz tabi. Kaybedersek tabii ki de petrol olduğu için çok kritik olmasa da olsun. Tüh bu arada bir kademe daha geride olsaydı havai fişekçi büyük ihtimal ana kule diyorum, Prenses Kulesi'ne güzel bir hasar verebilirdik. O kadar fazla alıştım ki havai fişekçinin ana kuleyi açmasına. Sürekli havai fişekçiyle alakalı bir şey oldu, ana kule geliyor aklıma. Gayet güzel bu arada. Ana kuleyi açtırdık. Şöyle elektro büyücüyü kullanayım. Kasırgayı da kullanayım. Cadının ölmesini istiyorum çünkü. Kasırgayı da çok kötü kullandı. Harika abi. Çok güzel. Bayağı güzel oldu bu. Sağlam bir hasar verdik sol tarafa. Bir de altın şövalye ile eğer Prenses Kulesi'ne vurabilseydik güzel olurdu. Bayağı güzel olurdu. Ama şu anda birazcık öndeyiz. Biraz öndeyiz. İyi durumdayız. Kötü durumda değiliz kesinlikle. Ama bir şekilde orada bir dürttük. Gayet tatlı. Ben Tesla'yı kullanayım da desteği döndürmek amaçlı.
Yani bizim ana kaynağımız zaten elektro dev olacağı için desteği sürekli döndürmemiz gerekiyor. Şöyle buz büyücüsünü atalım. Zaten hani sürekli çarpma hasarı verebileceğimiz birliklerimiz olduğundan ötürü çok da problem çıkmaz yani. Evet, buz büyücüsünü bir kere attık diye. Şunu hemen çarpmayı kullanayım ama. İki tane yarasa iyi hasar vurur yani her saniye. Şimdi ani ölüme geçiyoruz. Bu da 3 tane yarasa olacak demek. 3 yarasanın olması demek iyice bir baskı olması demek. O yüzden ekstradan dikkatli olmamız gerekiyor. Bu arada ben o havai fişekçiyi bir alayım ya. O havai fişekçiyi alayım hocam. Bir de arada şöyle dürtmek amaçlı kuleyle birlikte de kasırgamızı kullanalım da. Adam kuleye atamıyor. Kuleye saldırı yapamıyor. Kuleye büyü kullanamıyor. Bu bizim için mükemmel bir senaryo. Bu sayede 2 dakika dayansak kazanıyoruz. Hatta 1,5 dakika. Dayanabiliriz diye düşünüyorum. Çok ani bir baskı yemediğim sürece. Elektrojler bu konuda bayağı güzel. Baskı sağlayan birliklere karşı epey etkili. Bir de vurabilse cadıya bir kere. Tamam, burada. Şöyle çarpmamı kullanacağım. Hatta kasırgamı da kullanacağım. Çünkü yarasalar sıkıntı yaratabilir. Bir de tabii şey de var. Şimdi fark ettim onu. Uf. Altın şövalyenin neler yaptığını gördünüz mü? İşte bu yüzden kullanıyorum. Bayağı da sağlam hasar verdi. Güzel. Sağ kuleyi daha da fazla darladık. Elektro ruhun da güzel özelliği de arda arda 9 birliğe vurabilmesi. Elektro ejder'e kıyasla 3 kat daha fazla iş yapıyor yani bir iksir olmasına rağmen. Tabii elektro ruhunu çok dikkatli kullanmanız gerekiyor bu konuda. Onu da söylemeden geçmeyeyim sizler için. Elektro ruhu çok değerli bir birlik. Bu mücadele için çok kritik. Ama yanlış kullanıldığı an boşa iksir ziyanı direkt olarak. Ve desteden de bir kartın eksilmesi demek. O yüzden elektro ruh birazcık kullanması riskli bir kart o konuda. Eğer iş çıkartabilirsiniz mükemmel. Hani bir iksirle neler neler yapılabilir çünkü. Yani yarasayı durdurmak için 3x'e 4x'i kullananlar var. Hani onlara kıyasla çok çok daha karlı oluyorsunuz. Ama eğer kullanamazsanız dediğim gibi bayağı ciddi bir problem yaratır bu. Şöyle hemen havai fişekçiyi falan da çekelim. Çarpmayı da kullanacağım. Zaten öndeyiz. Maçı da başarılı bir şekilde 10 saniye sonra kazanmış olacağız. İkinci maçımızı da video içerisindeki ikinci maçımızı da bu şekilde kazanmış oluyoruz. Evet, geriye kaldı 2 maç. Umarım kazanırız da video gereksiz fazla uzun sürmez ve umarım elimden gelince sizlere de her şeyi anlatabiliyorumdur, anlatabilirim de. Şu an gayet iyi durumdayız kaybetmeden. Bu arada hiçbir şekilde kaybetmeden iki videodur mücadeleleri başarılı bir şekilde tamamlıyorum video içerisinde. Bu da gerçekten beni bayağı bir mutlu ediyor. Ve bu sayede sizlere bir şeyler de anlatabiliyorum. Hangi destelere karşı ufaktan da olsa nasıl oynayabileceğinizi. Hani ben daha çok isterdim böyle daha da eğitici, öğretici şekilde anlatabilmeyi de. O anlık olarak o heyecandan dolayı anlık olarak oyuna odaklanmamdan ötürü onu pek yapamıyorum. Kusura bakmayın onun için.
Şimdi adamın Pekka'sı olmadığı sürece benim için çok ciddi problem değil. Ben hasarı yerim. Mega'sı var. Mega şövalyesi var. Hiç kötü değil. Hiç kötü değil abi. Keşke çarpmayı bir tık daha erken atabilseydim ama. Erken atabilseydim çünkü. Elektro büyücünün bir tane daha vurmasını engelleyip daha hasarımızı daha azalmamızı sağlardı. O bir tık kötü oldu. Ama önemli değil. Öndeyiz sonuçta. Altın şövalye hasar alsın bu arada. Hiç dert değil. Yani benim amacım sadece şu hızlanmasıyla kuleye vurması. Başka hiçbir şey değil. Hatta vurdu mu? Aynen vurdu. Çok güzel. Bir de üstüne bir tane de o kılıcıyla bir darbe indirdi. Gayet tatlı. Şuradan buz büyücümüzü kullanalım. Elektro büyücü de atalım. Tesla'mız var zaten. Tesla düşene kadar bizi birkaç saniye kazandırır. Ve bu sayede de Elektro de kuleye vuramadan eli boş bir şekilde ayrılıyor efendim. Gayet tatlı. Güzel. Büyülü okçu da vuramadı. Büyülü okçunun vuramaması çok güzel. Ayrıyeten kuleye de vurduk. Hatta kuleyi aldık. İlk kulemizi sağ tarafı almış olduk. Gayet güzel. Cadı ölürse mükemmel senaryo. Şuraya hemen elektrodevimizi atalım. Keşke bir tanesi kuleye vurmasa. Ama buz büyücüsünü atacağım. Dert değil. Bizim yarasalar, görünmez yarasalar Mega'nın da icabına bakıyor. Ama ben ne olur ne olmaz şöyle yapacağım. Atlasın direkt altın şövalye dert değil. Sol tarafa gitmesini istiyorum çünkü altın şövalyenin eğer de ki de bir baskı yapabilirse, yaratabilirse. Ki bunu da başarılı bir şekilde yaptı. Elektro büyücüyü aldık. Şuradan ben hemen böyle çekme hasarımızı verelim. Zaten yarasalar falan da öldü. Gayet güzel, tatlı. Şöyle Tesla'mızı atalım. Son anda büyülü okçu hayatta kalmayı da güzel olurdu. Ama sıkıntı değil, biz zaten bayağı bir öndeyiz şu anda. Hani adam sol tarafı alsa bile hani biz de sol tarafa güzel hasar verdik. Şöyle yapacağım. Çünkü hani Elektrodev uzun süre hayatta kalabilir. Hayatta kalabilmesiyle beraber önde olduğumuzdan ötürü de ekstra bir kule alma ihtiyacım yok. 30 saniye sonra maç bitecek zaten. O yüzden risk atmaya gerek yok. Defansif oynayalım. Agresif yapmaya gerek yok. Böyle altın şövalyemizi atalım. Yeteneğini de kullanalım. Cadılar bir de iskelet çıkardıktan sonra. Harika. Evet, bu maçı da başarılı bir şekilde kazanmış bulunmaktayız. Geriye kaldı sadece tek bir maç. Ardından yeni yarası ifademiz bizlerle beraber olacak. Bu arada Peso'yu da aldım. Evet, birkaç dakika önce söylemiştim. Yeni kule görünümü, yeni özel ifade çok hoşuma gitti. Almazsam olmaz dedim, bari dedim bir sezon daha alayım. Böyle çok çok güzel bir kule görünümü vesaire olmadığı sürece daha Peso'yu almayı düşünmüyorum. Geçen ay için, yani Ekim ayı için, Ekim ayı değil Eylül ayı için sandık açılımı yapmayı planlıyordum. Fakat maalesef ki oyuna girdiğimde yeni sezon başlamış. Yani hem Joker sandığı hem bonus ödüller benim için boşa gitmiş oldu maalesef. Bu da benim için bayağı kötü bir durum. Eğer ki açsaydım sandıkları babalar gibi Bir sürü ödül alacaktım. Ayrıyeten de tabii ki de ne olacaktı? Doğal olarak bir kartı da maxlayabilecektim. Bu arada mini Pekka'sı var adamın. Olabilecek en kötü senaryo. Bayağı kötü bir senaryo hem de. Ama bizde de altın şövalye var. Çok fazla hasar veremeyecek kuleye. Ama büyücülerden çok yarasa hasar verdi sol tarafa. Benim 2 dakikanın altına düşmeyi beklemem gerekiyor. Zaten 10 saniye var. Bir tane daha. Gayet tatlı. Şu an öndeyiz. Altın şövalye çok güzel darladı. Çarpmayı neden attı hiçbir fikrim yok. Doğru. Orada yarasa vardı çünkü. Şimdi ben kasırgayı atacağım. Mecbur atacağım bunu. Zorunlu bir şekilde atmam lazım. Şöyle Tesla'mı atayım. Büyük ihtimal görmeyecek Mini Pekka'yı. Evet, bayağı gerçekten de. Mükemmel yani. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Bari şöyle bir elektrodevi darlayalım. Tatlı. Güzel. Direkt olarak Tesla'ya doğru gitti elektro dev. Ama adamda binici de var. Oha. Neyse ki bizde de kasırga var. Yok öyle bir dava. Binici vuracak mı? Bir tane vurur. Oha bu arada ya. Hem binicisi var. Hem elektro devi var. Hem mini Pekka'sı var. Yani acayip sıkıntılı bir adam bu. Bayağı sıkıntı bir eleman bu. Şöyle atacağım elektro büyücüyü mecbur. Keşke elektro devin menzilinden çarpmasından etkilenmese. Ama ona yapabileceğim bir şey yoktu. Elektro dev oraya vuracak bu arada. Vurmasın diye çarpma attım mecbur. Bir de buz büyücüsü son anda kurtardım. Şöyle hemen Tesla'ya atacağım. Ama galiba kuleyi görecek. Biraz geç kaldım. İksir yetmedi. Yapacak bir şey yok. Galiba bu maçı kaybettik o yüzden de. Kaybedeceğiz daha doğrusu. Yani benim buradan dönmem bayağı bir zor. Çok zor hem de. Bu arada kasırgayı aşırı kötü kullandı adam. Bayağı kötü kullandı kasırgayı. Hani bu sayede görünmez yarasaları alabildim. Hatta yani elektro ejder iş yapıyor şu anda. Şöyle ben direkt kasırgayı atacağım. Buz büyücüsü ölsün. Benim için gram bir önemi yok. Tesla'yı atıyorum. Belki son anda bir comeback gelebilir. Hasar yeterse. Sanmıyorum yeteceğini ama. Yani çünkü adamın çok fazla canı var. Ama belki Altın Şövalye kuleye dalabilseydi bir şansımız olabilirdi. Ama çok fazla hasar yedik. Bu sayede de maalesef ki bir maç kaybettik. Yani mini Pekka'sı olmasaydı bence garanti kazanırdık. Yapacak bir şey yok. Video 15 dakika olmuş. Ama dert değil, bir maç kaldı zaten sadece. Direkt olarak çıkıp mücadeleye tekrardan girip bu arada kaybederseniz 25 taş karşılığında da tekrardan katılabiliyorsunuz. 25 taş da yani değersiz, önemsiz. Direkt olarak katılın yani. Bu arada adamda 2022 rozeti var. Oha, adam etkinliğe katılmış. İyi, iyi, güzel. Keşke ben de alabilseydim. Bir kontrol etmem lazım. Belki de alabiliyorumdur. Ama alabiliyor olsam direkt olarak ödül bana gelirdi diye düşünüyorum. İşte Clash Royale şampiyonası falan vardı. Onunla alakalı tahmin falan yapmamızı istiyordu oyun. Aynı zamanda galiba E-spor maçlarını izlememiz gerekiyordu. Ben bunların hiçbirini yapmadığım için doğal olarak ödül alamazsam normal. Adam çarpmasını kullandı. Ben büyü değil direkt olarak elektro büyücü kullanmayı tercih ettim. Şuradan buz büyücüsüyle beraber yarasayı artı kuleyi de vurup belki bir tane vurur bizim buz büyücüsü. Ama bir tane vurmasının önemi yok çünkü biz sol tarafa güzel bir hasar vermiş bulunmaktayız. Böyle Tesla'yı kullanacağım. Umarım yıldırımı yoktur. Yıldırımı varsa bizim için çok ciddi bir problem. Ben ne olur ne olmaz hatta güzel kartopu varmış. Kartopu olduğu için de bayağı rahat bir şekilde elektro devi tuttuk. Bu sefer de ben elektro devle saldırı yapacağım. Arkamdan da elektro devin arkasından iki tane de yarasa geliyor. Ama elit barbarlar olması can sıkıcı bir durum. Vallahi ben çarpmaya atacağım ya. Fena olmayan ufak bir hasar verdik. Sağ taraftan da baya baya hasar vermiş bizim yarasa. Görünmez yarasa. Elektro büyücü atalım. Hasar yemeyelim fazla. Şöyle kasırgayı kullanalım. Ne olur ne olmaz elektro ejderi kullanayım. Belki elektro dev atar diyecektim ki sağ taraftan yolladı elektro devi. Ben de o zaman direkt olarak şöyle yapıp mükemmel çarpma bu arada. Benim hem çarpma hem şey kullanmam gerekecek şimdi. Buz büyücüsü. Tuttuk ama elektro devi rahat bir şekilde yine. Bu sefer ben baskı yapacağım. Bakalım ne yapacak. Kartopusunu da kullandı. Şöyle ben kasırgayla çekeyim. Yani çekmem çok işe yaramayacak ama kuleye ekstra hasar verebilirse bir iki tane de olsa verdik de bu arada. Gayet karlı bir şekilde çıktık bu senaryodan. Şöyle altın şövalyeyi kullanalım, kulemiz hasar almasın. Elektro ejder zaten görünmez yarasaları da hallediyor. Şimdi baskı yapmak amaçlı altın şövalyenin yeteneğini de kullanıyorum. Ve kuleyi de galiba aldık gibi görünüyor. Evet, bir kasırgama bakıyor. Bir kasırga artı çarpmaya da. Hasarı kaç kasırganın? 58 alıyormuş. Harika. Kuleyi aldık ve mücadeleyi başarılı bir şekilde bir kere kaybederek de olsa önemli değil, kazandık sonuçta. Mücadelemizi tamamlamış ve yeni ifademizi an itibariyle almış bulunmaktayız. Hayırlı uğurlu olsun. Bari o sol tarafı da alalım. Nice. Güzel mücadeleydi. İyi oyundu gerçekten. Adam da iyi oynadı aslında. Ama ben hani daha böyle defansif olarak iyi durumda olmamdan, iyi bir destek kullanmış olmamdan ötürü daha rahat tuttum. Zorlanmadım. Direkt olarak maçı kazandık bu sayede. Evet, yeni ifadeyi de sizlere bir göstereceğim. Ardından da bu videoyu sonlandıracağım. Şöyle hemen Tesla'nın yerine kullanalım. Şimdi oyunun sesini birazcık açayım.
Güzel ifadeymiş bu arada. Gerçekten ben bütün ifadeleri beğeniyorum ya. Hepsinin çünkü farklı tatlı anlamları olduğu için. Ben bunu acaba kombinlesem mi diye düşünüyorum Haydut'la. Ama Haydut'un ifadesi şu an yok bende. Hani böyle bağıran Haydut var ya, böyle. Bununla yarasayı kombolayabilirsem bence tatlı olur ya. Bence olur. Bence bunlar olur. 250 taşım olduğu gibi direkt olarak haydut ifadesini bekleyip böyle bir shorts videosu atmayı istiyorum. Normalde bu ifadeyi alacaktım. Çünkü bunu çok beğeniyorum. Ama şimdi haydut ifadesini shorts videosu için almak daha mantıklı olacaktır. Evet sevgili dostlar, bu videomuzda bu şekilde an itibariyle 127. ifadem bu. Tabi buradaki personel ödülüyle beraber de 128 olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Keyif aldıysanız izlerken ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma sitesinden de başka serilerimizden ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.